Batı köyleri'den ziyade Batı Mahalleleri Platformu olarak bugün bir platform oluşturduk. Yönetimimizi de bugün belirledik. İnşallah bundan sonra Batı mahallelerinin ortak sorunlarını dile getirmek ve buranın gelişimine katkı sağlamak için böyle bir girişimde bulunduk. Depremden sonra şunu gördük. Gerçekten bu bölgeler depreme dayanıklı olduğundan dolayı hem TOKİ'lerin konutları, hem bin yataklı devlet hastanesi, hem de Kahramanmaraş'ta yaşayan ve bu bölgelerden Kahramanmaraş'a göçmüş olan insanların depremden sonra tekrar buralara gelerek büyük bir yoğunluk oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla gelişen bir bölge. Bundan dolayı gelişmekte olan bu bölgenin şu andan itibaren hem altyapısını oluşturmak hem de sorunlarını bir an önce çözüme kavuşturmak için böyle bir platforma ihtiyaç duyduk. İnşallah bundan sonra buranın gelişmesi ve büyümesi için, şehirleşmesi noktasında buranın altyapısını oluşturmak ve sorunlarını dile getirmek için ve bunlara çözüm bulabilmek için böyle bir girişimde bulunuyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur diye düşünüyoruz. Sorunlarımız gerçekten çok. Çünkü yapılaşma gerçekten gecekondu şeklinde gelişiyor. Hem bunlara çözüm bulmak, hem yol sorununa çözüm bulmak, hem sanayisine çözüm bulmak, hem turizmine, turizminin gelişmesine çözüm bulmak. Bu noktalardaki fikirlerimizi beyan etmek için böyle bir platformu oluşturduk. İnşallah güzel çalışmalara, hayırlara vesile olacak diye düşünüyorum. Katılan arkadaşların da tamamına teşekkür ediyorum. Gerçekten tüm arkadaşlarımız bu konuda duyarlı. Herkes de bu platformdan memnun olduğunu ifade ediyorlar. Buna da ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. İnşallah bu ihtiyacı bu platformla gidereceğiz.